Gün doğarken şehir soluk bir maviye büründü. Beyza uykudan sıçrayarak uyandı. Odadaki her nesne yerli yerindeydi ama sanki seslerin üstüne ince bir yankı perdesi düşmüştü. Saat sıfır üç on yedi değil, sıfır yedi ikiyi gösteriyordu. Yine de kalbi sıfır üç on yedi ritmiyle atıyordu. Pencereye yaklaştı. Camdaki nefesi, dün gece söylediği bir kelimeyi yazıyordu. Devam. Ve dışarıda, rüzgarın içinde bir fısıltı gezindi. Beni burada bırakma.
Beyza, nefes hızlanmış. Bu oda sessiz değil, anılar konuşuyor. Duvardaki kokuyu bile hatırlıyorum. Laboratuvarın soğuk metal kokusu. Beyza kendi kendine, dün gece bitti sandım. Ama demek ki bitişler sadece başka bir başlangıcın boşluğu. Eğer zaman beni takip ediyorsa ben de onu takip edeceğim. Kaçmayacağım. Söz veriyorum, bu kez hiçbir yankı arkamda kalmayacak. Taha'yı eline alır, Taha'ya gitmeliyim. O da bu sesi duymalı.
Bitti sandım ama bu dosya kendi kendine oluştu. Silmedim, kimse göndermedi. Sanki biri yazdı.
Biri yazmadı Taha. Zaman yazdı, biz sadece okuyacağız.
Okumak bazen öldürür. Dün gece kurtulduk, bugün kaybetmemizin garantisi yok.
Kaybetmek korktuğunda olur. Korkuyu susturursak yankılar da susar.
Peki, açalım o zaman. Ama bir şartla, ne görürsek görelim birlikte kalacağız.
Bu ben miyim? İkimiz aynı anda?
Yansıma değil, paralel capture, zaman akışı iki katman halinde kaydedilmiş.
Demek ikinci versiyonum orada kaldı, geri gelmedi.
Ya da sen osun, o da sensin. Ayrımı yapmak hangimizin hatırladığına bağlı.
O zaman onu bulacağım. Kendimi bulacağım. Çünkü eksik kalan ben oldukça hiçbir şey tamamlanmayacak.